Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugün damızlık kümesine geldim. Ve de buradaki kuşları çıkarttım. Şimdi bugün bunlara bakacağız. Bunları tanıtacağım size. Kanalımıza bir abone olun. Bir de beğeni yapın lütfen. Arkadaşlar şu anda mahzen dediğimiz kümesteyiz. Bunlar bizim kuşlarımızın ebesi, dedesi, atası. Kuşlar yukarıda. Bu kümesini aldığımız yavruları uçum kümesine götürüp orada uçuruyoruz. Ya videolarımızı takip eden varsa yani gerçekten son derece iyi takip eden arkadaşlar varsa bilirler yani. Kuşlarımız gerçekten güzel oynuyor. Güzel kuşlar. Şimdi kuşlarımızdan birkaç tane yavru göstereyim size. Bakın. Burası kümesimiz. Bakın kümesten bir tane yavru aldım elime. Bakın arkadaşlar. Dumanlılardan. Hatta birazcık ben yaklaşayım. Bakın elimde bir tane dumanlı yavru var. Böyle bir maşallah demeyi unutmayın. Dumanlı tek aklı var. Bakın. Tek aklı yok bir yavru. Bakın daha yeni büyüyor. Daha küçük bir şey. Arkadaşlar bu kuşlar muazzam oynuyor. Geçen sene bunlardan bir tane uçurduğumuzdan bir tanesi genelde 50-60 metre oynuyor. Ama bir tanesi 80-90 metre rahat oynadı. Böyle yavaş yavaş böyle takla ata ata yavaş yavaş aheste aheste değil. Arkadaşlar kuş nasıl girdiyse öyle bitirdi havada. O şekilde. Yani hızlı, deparlı o şekilde oynadı. Bakın bu dumanlı, dumanlı kirliler, gökler, bozlar hepsi bir soy. Bu kuşlarımızın içinde Fırıncı Mahmut abinin kuşlarından var. Rahmetli ölünce elimize iki çift geçti. Onu da her videoda belirtiyorum nasıl geçtiğini. Fırıncı Mahmut abinin oğlu, abinin arkadaşı. Bizzat rahmetli öldükten sonra oğlu abime hediye etti. Hani piyasada var ya işte bu da Mahmut abinin kuşlardan, Fırıncı Mahmut'un kuşlardan. Piyasada çakması çok. Ama bizdekiler hakiki mi hakiki Fırıncı Mahmut abinin kuşlarından. Böyle yavru elimize etti.
Gel. Sen yanımda kal. Ya bu kuşlardan biz şu an sahiplendirme yapmıyoruz. Fırıncı Mahmut abinin kuşlardan. Çünkü şu anda çoğaltıyoruz. Şu anda kendimize yetecek kadar var. 2 ay önce falan Fransa'dan bir arkadaş yazdı. Onu kıramadık. Ona sahiplendirdik. 2 yavru. Güle güle beslesin. Başka da kimseye şu anda vermedik. Vermeyi de düşünmüyoruz. Yani bunun için ısrar etmezseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kuşlarımızı saldım. Bakın arkadaşlar şimdi temin çektiğim aparatta bir sıkıntı çıktı. Bu videoyu şu anda çekecek olmadığı için ben tek başıma çekiyorum. Bir tane gimbal var. O ben nereye gidersem beni takip ediyor. O şekilde çekiyorum. O yüzden gimbal'da bir sıkıntı çıktı. O yüzden videoyu durdurdum. Tekrardan başlatıyorum şu anda. Şöyle kuşlarımızı şöyle göstereyim. Abi bu gimbal'da bugün bir sıkıntı var. Beni takip etmiyor ya. Neyse arkadaşlar. Kuşlarımızı şöyle gösterelim. Bakın kuşlar burada. Fırıncı Mahmut abinin sarılarından, bizim dumanlılardan. Bir çift Arap'ımız var, onlar başka. Onlar başka bir soy. Bizim kendi göz bebeğimiz kuşlarımızdan değil. Ya buradakiler hep tek soy. Bir dumanlarımız demişim. Araplarımız, bir çift Arap'ımız bunlardan değil. Bir de Fırıncı Mahmut abinin sarılarından var. Kalan hep kendi öz kuşlarımızdan. Şimdi bir tane sarılardan yakalayıp size göstermeye çalışacağım. Kuşlar aşağı doğru indi. Onlara bakacağız. Hadi bakın gidin yukarıya. Arkadaşlar bu makinenin şarjı bitmiş galiba. Ben devamlı takip etmiyor. Bu videoda böyle olsun. Sıkıntı yok inşallah. Sarılardan bir tane yakalayabilirsem.
Bakın arkadaşlar. Bu da Fırıncı Mahmut abinin sarılarından. Kuş tüyü de bakın belli oluyor. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle perçemini falan. Hepsini görün. Gümüş kafa. Bak biz buna gümüş kafa diyoruz. Hayvan birazcık yaramaz ya, elinde durmuyor. Bak gümüş kafalı. Böyle güzel bir hayvan. Hayvan tüyü de bakın. Kuyruklarına falan bakın şu anda. Hayvan nasıl tüy olduğunu görün. Bakın bu da kanat sesi. Bakın arkadaşlar videomuz böyle. Ya böyle kısa bir video yapayım dedim. Size kuşları dedim bir tanıtayım. Bakın arkadaşlar. Bu da bizim dumanlı kuyruklarımızdan. Bu da tüyde. Bakın. Kuyruklar bu şekilde. Perçem bu şekilde. Size kanatlarını açayım. Bakın. O kuşların kanatları böyle kılçıklı olur bak genelde. Bakın kanatları. Bakın arkadaşlar. Bu kuşlar daha beni hiç utandırmadı. Bu kuşlar daha hiç mi hiç utandırmadı. Demin gösterdiğim yavru bunun yavrusu, bu erkek. Arkadaşlar bu kuşlar gerçekten muazzam oynayan bir kuşlar. Bakın kuyruğuna. Bakın. Ak kuyruk. Bak bunlar full ak kuyruk da atıyor. Bakın şunlar da hep beyazdı. Bugün gimbal'da bir sıkıntı var. Bazen beni takip etmiyor. O yüzden artık video birazcık yani sıkıntılı çıkmış olabilir. Artık onda kusura bakmayın, ne diyeyim. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha sarı göstereyim. Bu da dişi. Bakın. Perçemi. Kuşlar şu anda iyi tüyde. İyi de rüzgar çıktı maşallah. Bakın arkadaşlar kuşlar tüyde.
Oğlum siz ne geziyorsunuz burada ya? İşte arkadaşlar hayatta bazı şeyler nasip olmayınca olmuyor. Temin kümeste sarıların bir tane küçük yavrusu vardı. Daha et ufacık. Ben burada kuşlara bakarken kümesin kapısını, aşağıdaki kümesin kapısını bir tane dişi yumurtaya gidiyordu. Dışarıdaydı. Yumurta arasına gitsin diye açtım. Ya 5 dakika içinde bir baktım kedi küçük yavru et yavru kapmış götürdü. Yani sarılı et yavruyu. İşte bazı şeyler nasip olmayınca olmuyor. Arkadaşlar işte görüyorsunuz bunlar da damızlık kuşlar. Bunlar hep kuşların atası, dedesi. Aşağıdaki uçum kümesimizde de var. Damızlık kuşlardan. Şunda da bir sıkıntı var galiba, ona da bakayım. Bunun da şarjı bitti herhalde arkadaşlar. Neyse bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.